Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda yeğenim olan Alice'le birlikte çöp yeni gelen e, geri dönüşüm şeyine bakacağız. Bu arada ben bunun e, bu arada bu sizde yoksa yani şey bu göstereyim bunu. Şunun ücretsiz şeyler yoksa sizde e, güncelleyin gelir. Bende de ilk önce yoktu. Başlayalım. Şimdi ben bunu e, ayıp olmasın ama ayıp değil zaten. Bilmiyordum. Queen diye bir kanal var. Lan tuvalete mi dokunuyor? Arkadaşlar bir saniye oturayım bari. Arkadaşlar bu hayatta klozete bile dok. Arkadaşlar size bir itiraf yapıyorum. Ben şu an yukarı çıktım. Göstereceğim. Bakın banyodan çıktım. Şöyle yukarıda bakın. Şeydeyim. Ne, nasıl çıktım söyleyeyim mi? Klozetin yeri var ya. Ucu. Oraya bastım çıktım. <laughs> Bana iğrenebilirsiniz. E işte oradan başla. İlk önce alta indim. Bu arada ücretsiz. Bu. Sırayla dur şunu size. Bu. Bu arada ben son devamını izledim. Bir baktım dokununca çalışıyormuş. İki tane alalım. Birisi bu. Mumu. Bu çöpler bana lazım. Bunları karton adam yapacağım. Gerçek hayatta olsa gerçekten alırdım çöp. Yani o çişini yapmadıkları sürece yani ayıp olmasın ama alırdım. Bu kadar var herhalde. Bir bakalım devam. Geri dönüşüm zaten bunun da böyle olur. Hadi devamını izleyin. İlerletelim.
Bakın başka hiçbir şey gelmemiş bunların. Sadece şu yere bir şeyler eklenmiş, işte bunlar eklenmiş. Onun dışında hiçbir böyle bir şey gelmemiş galiba. Bir saniye bir şey daha vardı orada, onu da göstereyim. Bakın şöyle bir dakika. Bakın bir de bu var queenlerim. Ve bu çok güzel değil mi? Allah'ım inanılmaz estetik duruyor. Oha! Şuraya astığımızı düşünsene. Toka Bokam senin Allah'ını kurban, sen nasıl böyle bir şey ücretsiz getirirsin, inanmıyorum. Evet, buradaki köpeğe bakmayın queenlerim, o da sürpriz, lütfen bakmayın. Ee, gerçekten inanmıyorum şu an queenliklerim. Bakar mısınız yani? Bunlar oyunu bir anda açtım ve bunlar geldi. Yani hiçbir trailer mailer bir şey de yoktu. Çok şaşırdım ve hemen direkt ekran kaydını açıp sizinle paylaşmak istedim. Gidin çabuk oyuna, oyunu güncelleyin ve bunlarla oynamaya başlayın. Çünkü gerçekten çok güzeller. Ee, evet. Yeni eklenen eşyalar şu şekilde queenlerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir lamba var. Fakat bu üstüne tıklandığınız zaman açılıyor. Şöyle güzel görünüyor ben.
Buymuş. Neden gördünüz? Bakın burada da açılan bir şey var. Bir dakika. Ya neden sildim o panoyu be? Kendimden soğudum. Bir dakika. Şey de olacak. Şu yatağa gelin. Beni böyle görürse annem cidden çok şaşırır. Bak bu var.
Sen banyoda ne yapıyorsun? Gel gel şurada.
<laughs>
Bir bunu görmemiştim ben. Gel gel. Kız.
Tamam. Anneme. Bu hayatta cidden. <laughs> Ben çocuk olmadım. Arkadaşlar ben çocuğum. İtirazınız varsa çocuğum. Tamam mı? <laughs> Evet. Halacığım. Halacığım. <laughs> O da böyle panoyu alıp böyle koydum. Ne yapalım? Biz çünkü Türk. Dur ya.
Eloş'um.
Ben, ben insanım.
Ela'cığım öyle yapma.
Zehir.
Uzan uzan uzan.
Annem beni ameliyata sokuyor. Help me.
Ela yapma bir dakika.
Kör kaldım. Annem dur.
Ne kadar şey olur pürüzlü olur yüzün. Ela'cığım bir iki dakika.
Ben iki, ben iki yüzlü müyüm?
Pürüzlü pürüzlü. Ne pürüzlü. Ela yapma. Bak akşama kadar ikide bir bravo. Bak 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 iyi oldu.
Sivilcelerine dokun. <laughs> Tamam dur.
Ela yapma. Ela yatana kadar dene anne. Yüzüme krem sürt. Bir iki kere
Anne yatana kadar benden krem sürdü. <laughs>
hatırlat ki yani bir iki kere stirabı üz. Çok kurudu.
Tamam. Arkadaşlar mı? Şaka şaka. Neyse dur.
Bak buralar da çok şey.
Ya duysunlar. Ela Kese bir kanalında yatak seni biliyorlar. Bilmiyorlarsa bilmiyor. Bilmiyor. Evet, şu kadar neden aldık? Çünkü açacağız. Koyalım. Hayır.
Gel. Çileği bir de ye.
Anne. Bana bir. Tövbe tövbe. Düzen bu.
Yıkamışım. Ben de giyindim.
Topuzla gözlük takmak çok zor oluyor değil mi anne ya? Ben zaten topuz yapacak saçı değilim. Uzunlar çok güzel yapıyor.
Al.
Kapatalım biraz. Neyse yapalım.
Her şey topuz değil ki.
Evet.
Sen benim kalbimin topuzusun.
Oha bak bunu yaptım. İlk önce başlayalım. Bundan başlayalım.
Gel onu ye şunu.
Oha lamba. Lambayı buraya koyacağım arkadaşlar. İki tane var zaten. Neden mi arkadaşlar? Allah. Lambalar aydınlatma sabah gibi. Bu birincisi buraya koyalım. Bu lambaları çok alacağım arkadaşlar. Aldım da.
Heh, pardon. Bu var. Dedim zaten. Hı. Bu var. Tıklanmıyor. Aklıma fikir geldi. Geri dönüşüm kutusu bu. Buna geri dönüşüm şeylerim. Koyulmuyor. Bu da bu. Koyulmuyor. Bu. Koyulmuyor. Bu. Bu. Bu cam çok güzel. Bak çok şey koyamıyorum. Elimden tutamam. Halacığım sen yapar mısın? Te- tamam. Bakın burada olmuyor. Bu olmuyor. Evet. Evet. Bu da böyle. Bu sıkılmıyor şey. Bakın. <gasps> Halacığım öyle yapma ama ya. Bana ne? <laughs> Tamam. Halacığım olmuyor. Bir tane alalım. Halacığım teşekkür ederim. Sen, sen buraya koy istersen. Bu. Bu da bu. Bu koyulmuyor. <gasps> Eyvah arkadaşlar, çok kötü bir şey yaptım. Bunu siliyoruz. Bu da koyuldu zaten, biliyorum. Her şey tamam. İşte bunlar. Başka bir şey yok. Bye bye.